Philippe qui s'en va peut-être pour la première victoire française.
Iguodala to Curry, back to Iguodala, up for the layup. Oh, blocked by James. LeBron James with the rejection.
iki bin on altı yılında hayatın her alanında olduğu gibi sporda da çok önemli gelişmeler yaşandı. Rekorlar kırıldı, ödüller alındı, şampiyonlar belli oldu. İşte iki bin on altının en fazla öne çıkanları.
Lionel Messi.
Получает Лионель Месси.
Yılın futbolcusuna verilen FIFA Altın Top ödülünü Arjantinli yıldız oyuncu Lionel Messi kazandı.
С тех пор, как появился на свет,
FIFA tarafından iki bin on beş yılının en iyilerinin belirlendiği FIFA Altın Top Ödülü gala töreni İsviçre'nin Zürih kentinde düzenlendi. Barcelona'nın Arjantinli golcüsü Lionel Messi, yılın en iyi erkek futbolcusuna verilen FIFA Altın Top Ödülü'nün sahibi oldu.
взрослеть, расти и стать тем, кем я являюсь.
iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on ikinin ardından beşinci kez ödüle layık görülen yirmi sekiz yaşındaki Messi, iki bin sekiz, iki bin on üç, iki bin on dörtte ödülü kucaklayan Real Madrid'in Portekizli futbolcusu Cristiano Ronaldo ve ilk kez üç aday arasına giren Brezilyalı takım arkadaşı Neymar'ı geride bıraktı.
Give them a huge welcome. Carli Lloyd and Cristiano Ronaldo.
En iyi kadın futbolcu ödülünü ise Amerika milli takımı formasıyla iki bin on beş FIFA Kadınlar Dünya Kupası'nı kaldıran Carli Lloyd aldı. Yılın en iyi golü ise Brezilyalı Wendell Lira'nın Atletico Goianiense Goianesia karşılaşmasındaki röveşatası seçildi. Sporda bir önceki yıldan kalan doping, yolsuzluk ve rüşvet skandalları iki bin on altı yılının ilk ayında da gündemdeki yerini korudu. Yılın ilk ayında Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği Etik Kurulu, rüşvet ve doping soruşturması kapsamında adeta ceza yağdırdı.
Birliğin pazarlama bölümünün eski yöneticisi Papa Massata Diack, eski Rusya Atletizm Federasyonu Başkanı Valentin Balaknichev ve eski Rus antrenör Alexey Melnikov ömür boyu, Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği'nin Dopingle Mücadele Komisyonu'nun eski başkanı Gabriel Dole ise beş yıl men edildi.
Need to undertake further significant work.
Dopingdeki gelişmeler bununla bitmedi. Dünya Dopingle Mücadele Ajansı'nın görevlendirdiği bağımsız komisyon, atletizmdeki dopingin iddialarına ilişkin seksen dokuz sayfalık ikinci raporunu yayınladı. Raporda iki bin yirmi olimpiyatlarının ev sahipliğine aday Türkiye'nin dönemin Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği Başkanı Lamine Diack'ın desteğini istenilen sponsorluk ücretini ödemediği için kaybettiği kaydedildi. Raporda ayrıca doping yaptığı gerekçesiyle sekiz yıl müsabakalardan men cezası alan iki bin on iki Londra Olimpiyatları şampiyonu Aslı Çakır Alptekin'den test sonuçlarının üstünü örtmek için para istendiği de yer aldı. Futboldaki yolsuzluk ve rüşvet skandallarının ardından sekiz yıl men cezası alan UEFA Başkanı Michel Platini, yirmi altı Şubat'ta İsviçre'nin Zürih kentinde yapılacak FIFA Başkanlık seçiminde adaylıktan çekildiğini açıkladı. Tüm bunların üzerine İngiliz yayın kurumu B B C ile Amerika Birleşik Devletleri merkezli internet sitesi BuzzFeed'in Wimbledon'da da dahil olmak üzere teniste de şike yapıldığını iddia eden belgelere ulaşması, tenisi de skandalların içine çekerek şok etkisi yarattı. Teniste sezonun ilk Grand Slam'i Avustralya'da gerçekleşti. iki bin on altı Avustralya Açık Tenis Turnuvası erkekler final maçında İngiliz Andy Murray'i üç sıfır mağlup eden Sırp Novak Djokovic, kariyerindeki altıncı Amerika Açık ve on dördüncü Grand Slam şampiyonluğunu elde etti.
Australian Open Men's Singles Championship.
Kadınlar final maçındaysa Amerikalı Serena Williams'ı iki bir mağlup eden Alman Angelique Kerber kariyerindeki ilk Grand Slam şampiyonluğunu elde etti.
It's Kerber. Oh, she's created history. What a win.
Dünya futbolunun yeni patronu seçildi. FIFA Genel Kurulu, Sepp Blatter'in yolsuzluk skandalının ardından istifasıyla boşalan göreve Gianni Infantino'yu getirdi.
Nombre total de votes valables recueillis par Gianni, cent quinze.
FIFA'da yapılan olağanüstü seçimde başkanlığa iki yüz yedi oyun yüz on beşini alan UEFA eski Genel Sekreteri Gianni Infantino seçildi. Başkanlık için favori olan bir başka isim Şeyh Salmansa seksen sekiz oyda kaldı.
Rus tenisçi Maria Sharapova, Avustralya açıktaki doping testinin pozitif çıktığını açıkladı. Kariyerinde beş Grand Slam şampiyonluğu bulunan Kadınlar Dünya Sıralaması'nın eski bir numarası, Amerika'nın Kaliforniya eyaletinin Los Angeles kentinde düzenlediği basın toplantısında sezonun ilk Grand Slam turnuvası Avustralya açıkta alınan doping numunesinde yasaklı maddeye rastlandığını belirtti. Yasaklı maddelerden meldonyumu içeren Mildronat isimli ilacı doktor gözetiminde on yıldır kullandığını ifade eden Sharapova, ilacın bir Ocak'tan itibaren yasaklı maddeler listesine alındığını bilmediğini dile getirdi.
It also has another name of meldonium, which I did not know.
Kanser tedavisi gören Hollandalı efsane futbolcu Johan Cruyff altmış sekiz yaşında hayata veda etti. Uzun süredir akciğer kanseri tedavisi gören Cruyff, İspanya'nın Barcelona şehrinde bulunan evinde hayatını kaybetti. Hem futbolcu hem de teknik direktör olarak görev aldığı Ajax ve Barcelona'da efsane haline gelen Hollanda milli takımında kırk sekiz kez forma giyen Cruyff'un ölümü futbol dünyasında büyük bir üzüntüyle karşılandı.
Gamze, haydi Jackson. Geliyor mu sayı ve geliyor.
Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımı C E V Kupası'nı ikinci sırada tamamladı. Avrupa Voleybol Konfederasyonu tarafından düzenlenen kupada Rus Dinamo Krasnodar karşısında sahasındaki final maçını üç iki alan Türk temsilcisi deplasmandaki rövanş maçını üç sıfır kaybederek ikinci oldu. Dinamo Krasnodar ise birincilik kupasını kaldırdı.
İşte Galatasaray Daikin iki bin on beş iki bin on altı C E V Cup ikincisi onlar.
Türkiye'de ilklerin takımı Galatasaray bir ilke daha imza attı ve Avrupa şampiyonu oldu. Galatasaray Odeabank erkek basketbol takımı U L E B Avrupa Kupası finali rövanş karşılaşmasında Fransa'nın Strasbourg ekibini yetmiş sekiz altmış yedi yenerek şampiyon oldu. Deplasmandaki ilk maçı altmış altı altmış iki kaybetmesine karşın rövanşta rakibine on bir sayı farkla üstünlük sağlayan Sarı Kırmızılılar U L E B Avrupa Kupası'nda şampiyonluğa ulaşırken Turkish Airlines Euroleague Avrupa Ligi'nde yer alma hakkını da elde etti. Eurocup'ın müzesine götüren Ergin Ataman'ın öğrencileri Galatasaray'a erkekler basketboldaki ilk Avrupa şampiyonluğunu getirerek tarihe geçti.
elli ikinci Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunu Caja Rural Seguros takımından Portekizli Jose Gonçalves kazandı.
Second presidential tour of Turkey. It's Przemysław Niemiec that gets the victory. And
Cumhurbaşkanlığı'nın himayesinde düzenlenen ve sekiz etaptan oluşan turun elli ikincisi yirmi dört Nisan bir Mayıs tarihlerinde gerçekleştirildi. Tur iki bin on altıda Kumluca Elmalı etabı sonunda aldığı turkuaz mayoyu sonraki iki etaplara koruyan Gonçalves, turu genel klasmanda lider tamamladı. Takımlar kategorisinde ise Caja Rural Seguros şampiyonluğa ulaştı.
in second place, and Parkhotel Valkenburg getting up for third.
Sezonun ikinci Grand Slam tenis turnuvası Fransa Açık'ta tek erkeklerde şampiyonluğu Sırp raket Novak Djokovic elde etti. Dünyanın bir numaralı tenisçisi Djokovic, Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen şampiyonanın tek erkekler finalinde dünya iki numarası Büyük Britanyalı Andy Murray'i üç bir yenerek şampiyonluğa ulaştı.
C'est le match. Djokovic. trois six, six un, six deux, six quatre.
Tek kadınlarda İspanyol raket Garbine Muguruza ise iki setle kadın tenisinin yaşayan efsanesi Serena'yı devirerek ikinci finalinde şampiyonluğu yaşadı.
Mademoiselle Muguruza.
Tek kadınlarda Türkiye'yi temsil eden Çağla Büyükakçay, Çek Klara Koukalova'yı iki sıfır yenerek ana tabloya yükseldi ve bir ilke imza attı.
Yakaladı
Oyun, set, maç, şampiyonluk Çağla Büyükakçay.
Çağla, Türk tenis tarihinde bir Grand Slam turnuvasında kadınlarda ana tabloya yükselen ilk sporcu olma başarısını gösterdi.
Bir tarih yazdı Çağla Büyükakçay, bir tarih yazdı. Şampiyonluğa ulaştı İstanbul Cup'ta.
Şampiyonlar Ligi'nde final heyecanı bu yıl Milano'da San Siro'da yaşandı. İtalya'daki finalde iki İspanyol takımı Real Madrid ve Atletico Madrid Kupa bir için mücadele etti.
Tüm hatlarıyla savunmada yerini aldı. Kroos kafayla içeriye doğru gol pozisyonu ve gol! Sergio Ramos attı. Dakika on beş.
Normal süresi bir bir sona eren mücadeleyi Real Madrid penaltı atışları sonrası beş üç kazandı ve müzesine on birinci kez Şampiyonlar Ligi kupasını götürdü.
Kalede Oblak dikkatli. dört üç durum ve Ronaldo. Son sözü o söylüyor. Cristiano Ronaldo ve böylece Real Madrid iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde mutlu sona ulaşan taraf oluyor. Şampiyonlar Ligi kupası Real Madrid'in sevgili seyirciler. Kaptan Sergio Ramos'un ellerinde. Real Madrid şampiyon.
UEFA Avrupa Ligi'nde ise final İngiliz devi Liverpool'la İspanyol ekibi Sevilla arasında oynandı.
Destek var. Sturridge kaleye mükemmel gol. Harikulade bir gol. Daniel Sturridge.
Saint Jakob Park'taki karşılaşmayı üç bir kazanan Sevilla, üç yıl üst üste Avrupa Ligi şampiyonu olarak bu kupayı beşinci kez müzesine götürdü.
Nefis bir hareket. Gol pozisyonu. Gol! Mükemmel bir gol. iki bir oldu. Tehlikeli geliyor Sevilla. Ceza alanı dışı şut pozisyonu. Vurdurmadılar ama gol pozisyonu var. Offside bayrağı kalkıyor ama gol olması lazım. Gol olması lazım. Golü verdi hakem. Yardımcısı bayrağını kaldırdı ama golü verdi. Reyes, evet. Reyes'in ellerinde arka planda ve bu böylece bir pozu daha veriyorlar. Son yıllarda Avrupa futbolunda hep bu görüntüye alıştırdılar futbol severleri.
iki bin on altı yılının Haziran ayı dünyanın en ünlü sporcularından Muhammed Ali'nin ölümüne tanıklık etti. Yılın altıncı ayında yirminci yüzyılın en önemli sporcularından biri olarak gösterilen Amerikalı eski ağır siklet dünya boks şampiyonu Muhammed Ali, yetmiş dört yaşında Phoenix kentinde hayata gözlerini yumdu. Ünlü boksör ve aktivist Parkinson hastalığı nedeniyle uzun yıllardan beri tedavi görüyor.
Hospitalized several times, most recently for respiratory issues.
iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda mücadele eden Türkiye, turnuvaya grup aşamasında veda etti. D grubunda yer alan A milli takım grubu bir galibiyet, iki yenilgi ve üç puanla üçüncü sırada tamamladı. Gruplarını üçüncü sırada tamamlayan en iyi dört takım arasına giremeyen Türkiye, tarihinde dördüncü kez katıldığı Avrupa Şampiyonası'nda ikinci kez grup aşamasında elendi.
El Rey, King Arthur, can he deliver to open the shootout? Saved!
Amerika kıtasında bu yıl Copa Amerika coşkusu var. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen turnuvada final Arjantin ve Şili arasında oynandı. Amerika kıtasının en büyük kupası on dördüncü kez penaltılarla dört iki kazanan Şili'nin oldu.
Years of age to win it for Chile.
For a second straight summer, Chile have won the Copa America.
N B A bu yıl tarihi bir şampiyonluğa tanıklık etti. Nefes kesen final serisinin yedinci maçında Golden State Warriors'ı doksan üç seksen dokuz yenen Cleveland Cavaliers üç bir geri düştükten sonra şampiyon olan ilk takım oldu.
Quarters you'll ever see in a playoff game as Green throws it down.
Cleveland böylece tarihinin ilk şampiyonluğunu da elde ederken zaferle birlikte gözlerini tutamayan LeBron James geceyi triple-double'la tamamladı.
Up top again, Barnes. Green for three.
Temmuz ayında Avrupa futbolunun en iyisi belli oldu. iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nın finalinde normal süresi sıfır sıfır biten maçın uzatma dakikalarında ev sahibi Fransa'yı bir sıfır mağlup eden Portekiz şampiyonluğa ulaştı.
Free kick, here comes Eder. Not got much help. Oh, he doesn't need any help. How about that?
on Haziran on Temmuz tarihlerinde Fransa'da yapılan şampiyonanın final maçında yüz dokuzuncu dakikada Eder'in attığı gol Portekiz'i tarihinin ilk Avrupa şampiyonluğuna taşıdı.
They are maybe party poopers in Paris, but they are Portugal.
İngiltere'nin başkenti Londra'da düzenlenen sezonun üçüncü Grand Slam turnuvası Wimbledon'da tek erkekler finalinde iki numaralı seri başı Büyük Britanyalı Andy Murray, altı numaralı seri başı Kanadalı Milos Raonic'i üç sıfır yenerek turnuvada ikinci şampiyonluğunu kazandı. Tek kadınlar finalinde ise bir numaralı seri başı Amerikalı Serena Williams, dört numaralı seri başı Alman Angelique Kerber'i iki sıfır yenerek şampiyon oldu. Williams, yirmi ikinci Grand Slam zaferini kazanarak bu alanda rekoru elinde tutan Steffi Graf'ı yakaladı.
Game, set, match. It's Serena Williams again. Two sets to love.
Bisikletin en prestijli yarışlarından Fransa bisiklet turunda sarı mayo Chris Froome'da kaldı. İngiliz sporcu iki bin on üç ve iki bin on beşin ardından turu üçüncü kez şampiyonlukla tamamladı. sekizinci etapta ilk sıraya yerleşen ve yerini son etaba kadar koruyan Froome'un ardından dört dakika farkla Fransız Romain Bardet ikinci, Kolombiyalı Nairo Quintana ise üçüncü oldu.
Cavendish, Cavendish, et victoire!
dört yılda bir gerçekleştirilen ve tüm dünya uluslarının katıldığı olimpiyat oyunları bu dönem Brezilya'da Rio iki bin on altı Olimpiyat Oyunları adı altında gerçekleşti. Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinin ev sahipliği yaptığı iki bin on altı Olimpiyat Oyunlarını Türkiye dört bronz, üç gümüş, bir altın toplamda sekiz madalyayla kapattı. yüz yirmi bir madalyayla Amerika Birleşik Devletleri'nin birinci olduğu sıralamada altmış yedi madalyalı Büyük Britanya ikinci, yetmiş madalyalı Çin üçüncü oldu.
We can see the Delko Marseille team.
Türkiye'nin en büyük bisiklet organizasyonu Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu üç yıllığına Dünya Turu takvimine dahil edildi. Uluslararası Bisiklet Birliği, Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nun iki bin on yediden itibaren Dünya Turu takvimine alındığını açıkladı. Avrupa'nın en büyüğü Real Madrid oldu. Futbolda kırk birinci UEFA Süper Kupa İspanya'ya gitti. Norveç'in Trondheim şehrinde iki İspanyol ekibinin yaptığı maçta geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid'le Avrupa Ligi kupasını kazanan Sevilla karşı karşıya geldi. Normal süresi iki iki beraberlikle sonuçlanan karşılaşmada uzatmaların son dakikasında Dani Carvajal'le rakip fileleri havalandıran Real Madrid kupanın sahibi oldu.
He's going for glory. He might go for glory. He has got glory.
Böylece Madrid ekibi UEFA Süper Kupayı iki bin iki ve iki bin on dörtten sonra üçüncü kez müzesine götürdü. Real Madrid iki bin on dörtte yine Sevilla'yı iki sıfır yenerek bu kupayı kazanmıştı.
Party poopers in Paris, but they are.
Eylül ayının en önemli organizasyonlarından birisi iki bin on altı Rio Paralimpik Oyunları oldu. yedi on sekiz Eylül tarihlerinde Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde düzenlenen oyunlara yetmiş dokuz sporcuyla katılan Türkiye üç altın, bir gümüş ve beş bronz olmak üzere dokuz madalya kazandı. otuz dördüncü sırada yer alan milli takım iki bin dört, iki bin sekiz ve iki bin on ikideki birer altının ardından iki bin on altıda elde ettiği üç altın madalyayla en başarılı performansını sergiledi.
Alexander Ceferin has been elected the new head.
U E F A'nın yeni başkanı Slovenya Futbol Federasyonu Başkanı Aleksander Ceferin oldu. Yunanistan'ın başkenti Atina'da gerçekleştirilen seçimlerde Ceferin, UEFA üyesi elli beş ülke federasyonundan kırk ikisinin desteğini aldı. Ceferin'in tek rakibi Hollanda Futbol Federasyonu Başkanı Michel van Praag'sa on üç oyda kaldı.
He is taking the reins from Frenchman Michel Platini.
Milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu Dünya Süper Spor Şampiyonası'nın İspanya'daki on birinci ayağını kazanırken en yakın takipçisi Randy Krummenacher'in yarış dışı kalmasıyla şampiyonluğunu ilan etti. İspanya'nın Cadiz kentindeki sezonun on birinci mücadelesini kazanan Red Bull sporcusu bu sezon altıncı Süper Sport kariyerindeki otuz sekizinci zaferini elde ederek iki bin yedi, iki bin on, iki bin on iki ve iki bin on beşin ardından beşinci kez Süper Sport şampiyonu oldu.
For Kawasaki, this success offers a springboard.
Ampel aus, W M-Finale, Abu Dhabi ist eröffnet.
Formula birde Rosberg dünya şampiyonu oldu. yirmi bir yarışlık Formula bir iki bin on altı şampiyonasının son yarışı olan Abu Dhabi Grand Prix'sini Mercedes pilotu Lewis Hamilton kazanırken takımın diğer pilotu Alman Nico Rosberg ikinci tamamladığı yarış sonrası kariyerinin ilk dünya şampiyonluğuna ulaştı.
Ist Formel eins Weltmeister.
Il est champion du monde de Formule un deux mille seize, Nico Rosberg.
Yarışta podyumu tamamlayan isim son bölümde Red Bull'dan Max Verstappen'i geçerek üçüncü sıraya yükselen Ferrari pilotu Sebastian Vettel oldu.
Und ein neuer Weltmeister. Einer, der elf Jahre auf diesen Moment gewartet hat. Jetzt bist du angekommen, Nico Rosberg.
Vodafone otuz sekizinci İstanbul Maratonu'nda erkeklerde Kenya asıllı Azerbaycanlı atlet Evans Kiplagat, kadınlarda ise Kenyalı Agnes Jeruto Barsosio birinci oldu. kırk iki kilometre yüz doksan beş metrelik maratonda Türkiye adına erkeklerde en iyi dereceyi yarışı yedinci sırada tamamlayan Mert Girma Legesse elde ederken kadınlarda Türk atlet Esma Aydemir maratonu dördüncü sırada tamamladı. Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği kriterlerini yerine getiren ve başvurusu kabul edilen Vodafone İstanbul Yarım Maratonu altın kategoriye yükselerek dünyanın en iyi on yarım maratonundan biri oldu.
Николаса Келасова. Хорошо обыграл со счетом пять ноль.
Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nda Greco-Romen stil seksen kiloda Aslan Atem gümüş madalyanın sahibi oldu.
Немножко не повезло в полуфинале.
Olimpiyatlarda yer almayan sikletler için on on bir Aralık'ta düzenlenen organizasyona altı sporcuyla katılan Türkiye, şampiyonayı bir madalyayla tamamladı.
И не смог, и не смог. Показывает, что...
Philippe qui s'en va peut-être pour la première victoire française.
Iguodala to Curry, back to Iguodala, up for the layup. Oh, blocked by James. LeBron James with the rejection.